Denir ki bu hikaye annesinden büyük bir kadınla evlenen genç bir adama aittir. Genç adam ihtiyar kadınla münasebette bulunacağı zaman asla beklemediği tehlikeli bir şey fark etti. Hikayeyi anlatan kişi bu hikayenin yirmi altı yaşındaki bir genç adamla başladığını söyleyerek anlatmaya başlıyor. Genç adam on bir yaşına vardığında babası vefat etmiş ve çocuk yetim kalmıştı. Geçim sıkıntısı nedeniyle bu çocuk yaşadığı yerden başka bir yere gidip çalışmaya ve kendisi, kardeşleri ve annesinin geçimini temin etmeye karar vermişti. Küçük çocuk yaşadığı yerden ayrılıp iş aramaya başlamıştı. on dört yaşına gelene kadar ufak tefek işlerde çalışmıştı. on dört yaşına geldiğinde başka bir şehre taşındı. Bu şehirde turistik otellerden birinde garson olarak çalışmaya başladı. Çalıştığı otelde genellikle yabancı müşterileri ağırladıklarından bazı yabancı kelimeleri öğrenmişti. Bazı turistlerle samimiyet kurmuş ve pek çok insanla tanışıklık kurmuştu. Ancak küçük yaşına rağmen Allah'ın haram kıldığı işleri yapmaktan da geri durmuyordu. Turist kadınlarla yaşadığı yasak ilişkilerden pek çok para kazanmıştı. on sekiz yaşına vardığında bu zamana kadar doğru düzgün bir iş yapamadığını ve topladığı paraların da çoğunu saçıp savurduğunu fark etmişti. Genç adam günlerden birinde altın bir fırsat bulup heyecanlandığını anlatıyordu. yetmiş beş yaşında yabancı bir kadın bir turist grubuyla birlikte otelde kalıyordu. Genç adam bu kadınla tanışmış ve onun beğenisini kazanmaya başlamıştı. Kadın genç adamı beğenmişti. Onunla özel konularını konuşuyordu. İhtiyar bir kadın olmasına rağmen genç adama aşık olmuştu. Genç adama bir sürü para da veriyordu. Bir gün yaşlı kadın genç adama evlenme teklif etti. Ona kendisinin çok zengin bir kadın olduğunu ve bir sürü parası ve mülkü olduğunu, eğer onunla evlenirse karşılığında dünyalar kadar para kazanabileceğini söyledi. Genç adam, bu büyük bir fırsat. Bir sürü para kazanabilirim. Bu kadın ölüp gittikten zengin olur ve başka biriyle evlenirim diye düşündü. Genç adam koşarak annesine gitti ve olanları detaylıca anlattı. Annesine, kadın ölüp gidecek nasılsa ve ben de zengin olacağım dedi. Annesi oğlunun talebi karşısında şok olmuştu. Ona bunu asla yapmaması gerektiğini, böyle yaşlı bir kadınla evlenip de zengin olmaktansa oradan ayrılıp daha az parayla bile olsa başka bir işte çalışmasının daha hayırlı olacağını söyledi. Genç adam annesini dinlemedi ve ne dersen de bunu yapacağım dedi. Genç adam iş yerine geri döndü ve yaşlı kadına ailesinin onunla evlenmesine razı olduklarını haber verdi. Yarın evlenebilirdi. Ertesi gün genç adam ve yaşlı kadın evlendiler. Odalarına çıktılar. Aralarında daha bir şey olmadan önce yaşlı kadın genç adamdan garip bir şey istedi. Kadın ondan İslam'ı bırakıp Hristiyan olmasını istemişti. Genç adam bu talep karşısında büyük bir şok yaşadı. Bu da neydi şimdi? Birazdan şeytan genç adama yaklaştı, onu ikna etmek istiyordu. Ona her türlü günah işliyorsun, kadınlarla birlikte oluyorsun. Allah için bir rekat namaz kılmışlığın yok. Bir gün oruç tutmamışsın. Ne olacak İslam'ını bıraksan da kadının paralarını alsan? Sonra yeniden İslam'a dönersin. Allah için mescitler yaptırırsın. Tövbe eder ve hac edersin. O da seni affeder.
Genç adam ikna olmuştu. Kadının talebini kabul etti ve İslam'ı bırakıp Hristiyanlığa geçti. Birkaç gün sonra yaşlı kadın ülkesine gidecekti ve genç adam da onunla gitmeliydi. Genç adam eşyalarını hazırladı ve ailesine gidip olanları haber verdi. Onlara fazla gecikmeyeceğini, en yakın zamanda bir sürü parayla onlara geri döneceğini söyledi. Sonra kadınla birlikte gitti. Kadının ülkesine gittiklerinde büyük bir şok daha yaşadı. Kadın, fuhuş yuvası olarak kullanılan bir evin sahibiydi. Genç adamdan bu eve gelen müşterileri memnun etmesini istiyordu. Aksi halde bu ülkede hapsedileceğini ve tek kuruş bile para alamayacağını söyleyerek onu tehdit ediyordu. Genç adam şöyle diyordu. İşler benim için gittikçe zorlaşıyordu fakat sabrediyordum. Gözümün önüne sahip olacağım milyonları getiriyor ve bunlar için dayanmam gerektiğini telkin ediyordum kendime. Ülkeme zengin biri olarak dönecektim. Bu iş bu şekilde dokuz ay boyunca devam etti. Genç adam sağlığının gittikçe zayıfladığını hissediyordu. Hastalık belirtileri görülmeye başlamıştı. Genç adam bir hastaneye giderek tahliller yaptırdı. Tahlil sonuçlarına göre AIDS virüsüne yakalanmıştı. Yaşlı kadın genç adamda hastalık belirtileri görülmeye başladığını ve AIDS taşıyıcısı olduğunu, bu yüzden müşterilerin karşısına çıkamayacağını öğrendiğinde onu evden kovdu ve bir daha asla dönmemesini söyledi. Genç adam ülkesine döndü. Ancak hastaydı ve hastalığın oldukça ileri bir aşamasındaydı. Tek kuruş parası da yoktu. Üstelik dini İslam'ı da terk etmişti. Genç adam ölümün ona gitgide daha çok yaklaştığını hissediyordu. Gerçek mutluluk parada pulda değildi. Kadınlarla münasebette bulunmakta gerçek bir mutluluk vermiyordu. Gerçek mutluluk Allah'ı birleyip ona iman etmek, onun dini üzerine sebat etmek, Allah'ın bize vermiş olduğu rızka razı olmak, Allah'ın paylaştırdığı rızıkta rahmet olduğunu bilmekti.